Evet, bir arkadaş e, sistemlerle ilgili genel bir soru. E, genellikle güvenliğiyle ilgili. Biliyorsunuz open source ile ilgili, açık kaynakla ilgili bir video çektik. Yani bu işin e, bilebildiğim kadarıyla işte önü arkası, nasıl bir dünya olduğu, e, onun ne kadar e, idealist, ne kadar e, ticari bir e, akım olduğunu e, tartışmaya çalıştım bilebildiğim kadarıyla. E, fakat arkadaşımızın sorusu biraz farklı. İsterseniz okuyalım, ondan sonra da bilebildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışalım. Sadece yazılım ile uğraşmak adına işletim sistemi olarak bilgisayarıma Ubuntu kurdum e, diyorlar. Her şey hoşuma gitti fakat güvenlik konusunda açık kaynak ve özgür bir işletim sistemi olması biraz tedirgin etti. Sizce Ubuntu yani Linux cihazlarda e-mail, sosyal hesaplar ve en önemlisi banka uygulamalarına giriş yapmak güvenli midir? Şimdiden çok teşekkür ediyorum demişler ve devam ediyor. Şimdi e, şöyle, e, açık kaynak dünyasının bir e, bu konuda sloganı var, mottosu var. Açık kaynak sistemlerin daha güvenli olduğunu iddia ediyorlar. E, kapalı kaynak sistemlere göre. Neden? Oradaki e, iddianın desteklendiği e, şey ne? E, e, argüman ne? Şunu söylüyorlar, açık kaynak herkese açık. Dolayısıyla herkesin gözü önünde. Bir açık olduğu zaman bunu herkesin e, keşfetmesi, bulması e, mümkündür iddiasındalar. Kapalı kaynak kodlarda ise bir firmanın sonuçta e, güvenini, e, bir firmaya güvenmek zorundasınız ve o firma kendi bir hata yaptıysa bunu bulabilecek tek kişi gene kendisi. Buna bakan tek göz kendi gözü ve hackerların gözü, kötü insanların gözü. Yani ya o firma sizi korursa koruyacak, korumazsa başka hiçbir şansınız yok. Kimsenin bulma şansı yok. Bulan diğer kişiler de kötü niyetli kişiler zaten. Hani bu, onlar bulduğu zaman iş işten geçmiş oluyor. Dolayısıyla böyle bir iddia var açık kaynak dünyasında. Bu kısmen doğru tabii ki. Yani o kodun herkes tarafından açık bir şekilde incelenebiliyor olması, herkesin gözü önünde, herkesin ulaşabildiği bir şekilde olması e, doğru. E, bu arada bu e, şeyler, e, Linux dağıtımları bu arada ciddi olarak profesyonel e, yerlerde de kullanılıyor. Yani sadece belki bireysel olarak kullanıyor olsanız ya kim ilgilenecek ki, onda bir hata var mıdır, bir problem var mıdır, bakmaya gerek var mı diye düşünebilirsiniz ama e, gerçek hayatta da mesela özellikle sunucu tarafında işte web sunucuların çok büyük bir oranı, bir ara istatistikleri vardı. Yani Windows'tan daha fazla kullanılıyordu Linux e, web sunucusu olarak, işte başka e, proxy sunucusu olarak, e-mail sunucusu olarak, hatta e, ufak rack sistemlerin üzerine kurulabilmesi, başka sistemlerin üzerine kurulabilmesi, e, ufak embedded sistemler olarak geliştirilebilmesi e, gibi imkanlar vardı. İşte mesela A D S L modemlerin üzerinde Linux çalıştırabiliyorsunuz e, ve o çalışan işletim sistemi sizin bayağı bir işinizi çözebiliyor. Şimdi böyle kurumsal olarak da kullanıldığı düşünüldüğünde, çok kişi, çok yerde kullanıldığı, çok saldırı aldığı düşünüldüğünde, çünkü az kullanılması bir işletim sisteminin saldırı oranını da azalttığı için saldırı sayısı azal, azalınca otomatik olarak da e, onunla ilgili bu e, endişeler, güvenlik e, kontrolleri azalıyor. Çünkü az kullanılan bir işletim sistemi kimse saldırmıyor. Saldırmayınca oradaki bir açıktan haberiniz olmuyor. Ama birisi kötü niyeti bozuk e, baktığı zaman onlarca açık çıkabiliyor. Dolayısıyla e, çıkmayabilir tabii. Yani bu sadece bir farazi olarak konuşma ama e, dolayısıyla çok göz önünde olan bir işletim sisteminin, çok saldırı alan bir işletim sisteminin çok daha güvenli olduğu kabulünü yapabiliriz. Bu yanlış bir yaklaşım değil.
E, dolayısıyla Linux dağıtımlarının çoğunun e, belirli bir güvenlik seviyesinin üstünde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada tabii şeyler var. Yani bu mesela işletim sistemlerinin güvenliği ile ilgili Orange Book denilen, buna Türkçe'de ne deniyor bilmiyorum. Portakal kitap mı deniliyor? Turuncu kitap denilebilir belki. Orange Book denilen bir kitap var. Orada güvenlik seviyeleri var. İşte A bir, A iki diye giden, B, C şeklinde giden, not harf şeklinde alınabilen ve o e, işletim sistemi sağlaması gereken ve sağladıktan sonra o seviyeye alındığı e, şeyler var. E, sınıflandırmalar var. İşletim sistemlerinin güvenlikleriyle ilgili testler yapılıyor. E, ne seviyede bir güvenlik sunduğu e, bir test. Bunun e, bunu yapan kişiler var. Ayrıca e, network'ünüzün tamamının güvenliğinden de bahsedebilirsiniz. Yani işletim sistemini sonuçta e, güvenli addediyorsunuz ama belli saldırılara karşı işte e, güvenlidir addediyorsunuz ama işletim sisteminin root şifresini, admin şifresini, yönetici şifresini verdikten sonra hiçbir işletim sisteminin güvenli olduğunu söyleyemezsiniz. E, evet, yani bu da güvenlik teorisinde vardır. İşletim sistemi yöneticiden bile kendisini koruyabilmeli, sistemi koruyabilmeli gibi iddialar var e, güvenlik şeyinde ama sonuçta en yetkili kişinin e, şifresini verdikten sonra çoğu güvenlik seviyesini geçmiş oluyorsunuz. Ciddi bir risk içeriyor demektir. Dolayısıyla orada sistemin toplam güvenliğinden bahsetmek gerekiyor. İşte network'ünüzün güvenliğinden, kullanıcıların bu konuyla ilgili eğitiminden, güvenliğinden bahsetmeniz gerekiyor. Yani güvenlik denildiğinde kurumsal bir güvenlikten bahsediyorsanız işin çok faktörü var. Ama kişisel kullanımda ben işte bir mesela Ubuntu kurmuş arkadaşımız veya başka bir versiyonunu kurdunuz, Linux'un dağıtımını kurdunuz, distrosunu kurdunuz. E, bunun üzerinde işte ben internete bağlanabilir miyim? Şimdi burada e, genel olarak üstünde gelen yazılımlarla ilgili çok büyük bir sıkıntı yaşamayacağınızı söyleyebilirim. E, ama kurduğunuz diğer yazılımlar, çünkü Linux dünyasında böyle bir problem de var veya açık kaynak dünyasında böyle bir problem de var. Kurduğunuz her yazılım bir risk içeriyor biliyorsunuz. Bu normalde Windows'ta da geçerlidir, O S X'te de geçerlidir, herhangi bir işletim sisteminde de geçerlidir. Kurduğunuz her yazılım e, kötü niyetli bir yazılım olabilir, virüs bulaşmış olabilir. İçinde hiçbir problem olmasa da virüslü bir şey kuruyor olabilirsiniz. Sonradan bulaşmış olabilir. Dolayısıyla e, burada kurduğunuz yazılımlar, o yazılımların açıkları, mesela örnek vermek açısından şimdi diyelim ki Linux çok güvenli bir işletim sistemi. Hiçbir hatası yok. Windows çok güvenli, hiçbir hatası yok mesela. Herhangi bir işletim sistemi ele alın. O işletim sistemini kurdunuz. Onun üzerine çok güvenli bir browser kurdunuz. Mesela Chrome browser'ı çok güveniyorsunuz. Hiçbir hatası yok. Test edildi, hiçbir hata yok gerçekten. E gidiyorsunuz onun üstüne bir plugin kuruyorsunuz. O plugin'in ne yaptığı belli değil şimdi. Tamam? Yani tamam, ona karşı da bazı güvenlik önlemleri var. E, browser'ın içinde, sistemin içinde böyle şeyler var ama neticede her kurulan şey bir risk içeriyor. Bu normalde bakın en güvenilir işletim sisteminde de olan bir şey. Yani bu Linux'un suçu değil, bu Windows'un suçu değil. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla güvenlik işi e, Bu açıdan sıkıntı. Şimdi normalde şunu söyleyebilirim. E, son kullanıcı açısından işte update'lerini çekiyorsanız, güvenlik açıklarını kapatıyorsanız, sistemi güncelliyorsanız Linux dağıtımı böyle çok kullanılan Ubuntu gibi işte e, diğer dağıtımlarını biliyorsunuz, işte Debian var, Fedora olabilir, Red Hat'in olabilir. E, ücretliyse birazcık daha güvenlik beklentinizi arttırabilirsiniz. Gentoo var, değişik distrolar var, çok kullanılan dağıtım var. Bunlardan herhangi birini kuruyorsanız ve işte üzerinde bilindik böyle Chrome gibi işte e, bilindik browserlar kullanıyorsanız e, belli bir güvenlik seviyesinde olduğunuzu e, rahatça söyleyebiliriz. E, herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı, işte bankacılık uygulamalarına girmek, sosyal ağlara girmek gibi uygulamaların belirli bir güvenliğin üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii e, her zaman söyleyeceğimiz gibi hiçbir zaman yüzde yüz güvenlik yoktur. Her zaman güvenlik için bir açık mutlaka vardır. E, bu konuyla ilgili dikkatli olmanız gerekiyor. İşte üstünüze düşen görevleri yaparsınız. Güncellemelerinizi e, günü gününe e, olmasa da e, düzenli olarak çekersiniz. Yedeklerinizi alırsınız. E, şifre güvenliklerinizi sağlarsınız. Bunlar standart olarak her kullanıcının dikkat etmesi gereken şeyler. E, ve sonunda da e, belirli bir güvenlikten bahsedebilirsiniz. Buradaki güvenlik farkını oluşturan durum açık kaynak veya kapalı kaynak olmasından kaynaklanmamaktadır. Dolayısıyla açık kaynak veya kapalı kaynak olması, kullandığınız işletim sisteminin, browser'ın veya yazılımların güvenlik açısından ilave bir güvenlik de e, eksik bir güvenlik de sağlamaz. Aşağı yukarı aynıdır kabulüyle başlayabilirsiniz yaklaşım olarak, felsefe olarak. E, ben kişisel olarak bunu e, böyle görüyorum. E, açık kaynak daha güvenlidir veya kapalı kaynak daha güvenlidir argümanı bence yanlış. E, bunu güvenlikle çok ilişkilendirmemek gerekiyor. Dolayısıyla ben mesela açık kaynak yazılımlarda epey bir sosyal ağları da, bankaları da, güvenlik gerektiren yerleri de kullanmışlığım vardır. Herhangi bir sıkıntı da şimdiye kadar yaşamadım. Bu kesinlikle tabii ki bir referans değildir. Buna güvenerek de iş yapılmaz. Dediğim gibi güvenlik işi ayrı bir iştir. Başlı başına ele alınması gerekir. Ağ güvenliğinizden, kurduğunuz yazılımlardan, işte firewall ayarlarınızdan, virüs yazılımlarına, gelen maillerin nasıl açılıp nasıl okunacağına kadar komple bir sistemdir güvenlik. Sadece işletim sistemiyle de çökmez, sadece işletim sistemiyle de sağlanmaz. Onu bir sistem olarak ele almanızda fayda vardır. Buna benzer sorular gelebilir diye böyle bir video çekeyim dedim. Umarım faydası olur. Açık kaynak kullanmanızı da tabii ki tavsiye ederim. Özellikle öğrencilikte, genç yaşlarda bir motivasyon sağlamak açısından da, bir felsefesi olması açısından da önemlidir. Tavsiye edeceğim şeylerden birisidir. O dünyaya girmenizi, o community sonuçta bir topluluk. O topluluğa girmeniz, orada aktif rol almanız, bir şeyler yapmanız, o açık kaynak mesela bir kod yazmanız, bunları tavsiye ederim. Mesela öğrenci arkadaşlar soruyorlar. Hocam hiç iş bulamıyoruz, yapacak iş yok. Ee, işte o şirkete başvuruyoruz, tecrüben yok diyorlar. Bu şirkete başvuruyoruz, tecrüben yok diyorlar. İşte yapılacak onlarca şey var. Bunlardan birisi de gidin bir açık kaynak E, şeyine, community'sine girin. E, bir projeyi beraber geliştirin. O geliştirilen projeye bir eklenti yazın. Gidin Chrome'a mesela bir tane plugin yazın. Gidin Android Market'e bir tane e, cep telefonu uygulaması yazıp atın. Bir işiniz olsun arkada yaptığınız. E, böyle hani iş yok, ne yapalım, oyun oynayalım. Olmaz. Yapacak çok şey var. E, açık kaynak dünyası da bunlardan birisidir ve eğitici bir dünyadır da. Bakın diğer dünyalarda kendinizi eğitirsiniz. Mesela ben şimdi mobil uygulama yazmak istiyorum. Ne yapacağım? Git oku, bir şeyler öğren, yaz. Ee, orada da gerçi gene open source şeyler var, community'ler var ama e, şeyde e, bu e, iyi bir community'ye, iyi bir e, topluluğa denk gelirseniz onlar sizi eğitirler de, sizde, sizin e, sorularınızı da cevaplarlar, problemlerinize de cevap verirler. Toplantılar olur, sosyalleşirsiniz, insanlarla tanışırsınız. Bunlar e, güzel şeylerdir, tavsiye de ederim. Herkese de başarılar.